Herkese merhaba çocuklar. Biz annemle benle değişik bir oyun oynayacağız.
Değişik bir... Evet. Hokus pokus. Asil bir bebeğe dönüştü.
Nga nga.
Konuşamıyor musun Asil? Sadece ınga mı diyebiliyorsun?
Nga nga.
<laughs> Çok komik oldun.
Nga nga.
<laughs> Gerçek bir bebek oldun galiba. Ne yapacağız?
Nga nga.
<laughs> Sırada kim var?
Spiderman.
Evet, Spiderman var. Dans edebiliyor mu bu Spiderman? <laughs> Hem de neler neler yapıyor, neler neler. Biraz geriye gitmesi lazım bu Spiderman'in. Oy, düştü Spiderman. <laughs> Allah! Takla attı, inanamıyorum. İnanamıyorum. Hareketlere bakın. <laughs> Ay, Spiderman çok yoruldu. Ay. Sırada kim var? Kim gelecek şimdi acaba? Nasıl göndereceğiz bunu Asil? Gitsin bu artık, istemiyorum. Kışt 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 kışt. Ay, bu Spiderman gitti. Bu sefer de Hulk gelmiş evimize. Ne yapacağız biz bu çocuğu ya? Senin ne işin var burada? Eyvah. Bak bak hareketlere bak. Neler yapıyor. Bir yerinde dur be. Bir yerinde dursun. Bak yere yumruk atıyor. Git git buradan, Asil geri gelsin. Seni gidi Hulk seni. Altına da giymiş mor pantolonuna. Yırtılmış. <laughs> Bir de pantolonunu kontrol ediyor. Kırma duvarlarımı. Duvarlarımı kırma. Allah! Yeri kırmaya çalışıyor seni gidi seni. Git evimden çabuk. Oğlum geri gelsin. <laughs> Oğlum geri gelsin. Kışt kışt. Git sen de, seni de sevmedim ben be. Bak bir de dans ediyor utanmadan. Çocuklar bu Hulk kameramı vurdu, kameramı bozdu benim diyecektim. Bu sefer de kim gelmiş? Batman gelmiş. O duvardan o duvara geçiyor. Ben anlamadım bu Batman'i. Bir dur da bir bakalım sana Batman. Bir düzgün bir dur. Heh şöyle. Dönüyor, pelerinini gösteriyor. Bakın kıyafetlerini gösteriyor. Hmm, güzelmiş kıyafetlerin, beğendik seni. Ama ben Asil'i istiyorum. Git git git. Asil geldi ama bu sefer de karnı aç geri döndü. Yoruldun galiba Asil. <laughs> Yavaş ye yavaş, neler yiyorsun? Karpuz yiyor. Kebap yiyor, tavuk yiyor. Sosis yiyor. Katır kutur katır kutur. Hepsini yiyor. Telefonu yiyecek şimdi, telefonu. Allah! Bu ne kadar değişik bir şeymiş. <laughs> Beni ısırdın, beni ısırdın yavaş. Allah kaçtı bir tane. Bir tane daha kaçtı.
Karnım çok şişti anne.
Sen ne hale geldin Asil böyle? Bu ne böyle, deminki yediklerini <laughs> çok mu yedin sen?
Evet.
Asil o kadar komik görünüyorsun ki şu anda. <laughs> Göstereyim mi sana?
Göster.
<laughs> Hadi gel. Bu sefer de evimize çılgın bir kedi geldi. Asil kediyle birlikte dans ediyor.
Kedi benim yaptığımı mı yapıyor?
Hayır, kedi senin yaptığını yapmıyor. Kedi bir sağa bir sola zıplıyor sadece.
Tamam.
Oy.
Ne yapıyor?
Asil, Asil çocuklar neyi unutmasın?
Ama olmayı da dışlamayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın çocuklar.
<laughs>
Görüşürüz. Hoşça kalın.